Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM bu salı yani 9 Eylül'de gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, BİM'de bu hafta kahvaltılık ve gıda ürünleri ağırlıklı olarak sunulmuş. İlk sırada efsane baldo pirinç var. 5 kilogramlık paket 355 lira. Kaanlar Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogramlık cam kavanoz 145 lira. Cem'den de kırma yeşil zeytin gelecek 1 kilogramlık kavanoz 145 lira. Safya 5 litrelik mısır yağı olacak, bekleyenler vardı. Fiyatı 339 lira. Lokman geleneksel reçel çeşitleri var. İncir ya da kayısı 1 kilogramlık seçenekler 69,50. Sana klasik kase margarin 250 gramlık 34 lira. Maret'ten dana kangal sucuk olacak 500 gramlık kutu 209 lira. Kaanlardan tam yağlı taze kaşar peyniri var. 1 kilogramlık paket 299 lira. Peysan yarım yağlı tava peyniri 1 kilogramlık kutu 129,50. Kent markasından natürel sızma zeytinyağı var sprey 250 mililitrelik 99 lira. İçim tereyağı da bu salı gelecek 750 gramlık paket 299 lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogramlık paket 239 lira. Sek markasından da üçlü labne var. 3 tane 180 gram 109 lira. Otat yarım yağlı tost peyniri 1,5 kiloluk paket 279 lira. Yayla pirinç çeşitleri var. Tane tane ya da tok tane pirinç 1 kilogramlık seçenekler 57,50. Saban yerli yaprak kırmızı mercimek 1 kilogramlık paket 49,50. Yayla bulgur çeşitleri de olacak. Çiğ köftelik bulgur ya da tam tane bulgur 1 kiloluk seçenekler 31,50. Arkadaşlar bu arada videoya beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Gesaş helva çeşitleri kakaolu ya da sade 500 gramlık paketler 55 lira. Bal parmak yayla ve ova süzme çiçek balı 850 gramlık cam kavanoz 400 lira. Pınar açık büfe hindi salam var 50 gram 10 lira. Kilikya şalgam suyu çeşitleri acılı ya da acısız 3 litrelik bidonlar 49,50. Milka kakaolu fındık kreması da geliyor 350 gramlık kavanoz 119 lira. Pasta Villa makarna çeşitleri olacak 500 gramlık paketler 27,50.
Pasta Villa'dan Junior sevimli rakamlar makarnası var çocuklar için. 350 gramlık paket 22,50. Makaroma'dan lazanya olacak 500 gramlık kutuda 85 lira. Kellogg's Cornflakes 400 gramlık poşet 95 lira. Kellogg's granola çeşitleri de var. Karışık meyveli ya da çikolata parçacıklı ve fındıklı. 250 gramlık paketler 85 lira. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri 1 kilogramlık kutuda 255 lira. Yeni Kavaklıdere beyaz sirke 2 litrelik şişesinde 29,50. Dardanel'den ekonomik ton balık 80 gramlık 37,50. Fide közlenmiş patlıcan olacak 650 gramlık kavanoz 49 lira. Et ve tavuk sosu çeşitleri var Ceres markasından 280 gramlık şişeler 69 lira. Değirmenli çeşni çeşitleri de geliyor. Pizza çeşnisi, patates, et çeşnisi gibi seçenekler 80 gramlık şişeler 45 lira. Kent Quick topping sos çeşitleri var. Çikolatalı, muzlu, çilekli seçenekler 49,50. Knorr'dan mangal harcı gelecek toz karışım 35 lira. Derme yaş hurma var 500 gramlık kutuda 99 lira. Fist dondurulmuş patates de geliyor 1 kilogramlık paket 88 lira. Gedik dondurulmuş piliç döner 500 gramlık kutu 129 lira. Banvit piliç kokteyl sosis olacak 1 kilogram 89 lira. Bonfilet'ten steak burger var. Dana steak burger dondurulmuş 3 tane 120 gram 225 lira. Banvit'ten piliç uzun sosis 1 kilogramlık 89 lira. Fırınlanmış peynir helvası Tatlı Bey markasından 200 gram 39,50. Nesquik çikolatalı içecek tozu 375 gram 125 lira. Sırma karma portakal çiçekli, misket limonlu, mineralli gazlı içecek 6 tane 250 mililitre 79,50. Doğanay limonata gelecek 2 litrelik şişeler 49 lira. Kurabiye çeşitleri var. Elmalı kurabiye, un kurabiyesi, kandil simidi gibi 64,50. Züber Natzilla kakaolu fındık kreması 500 gram 375 lira. Keyifçi Antep fıstığı olacak kavrulmuş 500 gramlık kutu 389 lira. Dost %20 yağlı bitkisel krema 200 mililitrelik kutuda 15 lira. Aknaz'dan da lor peyniri 1 kilogramlık paket 62,50. Sek süzme yoğurt 400 gramlık kova 49,50. Dost az yağlı yoğurt 3 kiloluk kova 89,50. Probiyotik bol çeşitleri var Activia'dan 150 gramlık kaseler 36,50.
Dost ayran da olacak 2 litrelik şişeler 54,50. Dost naneli ayran 300 mililitrelik 11,75. Pin reyhan aromalı soğuk çay da geliyor. 1 litrelik şişeler 34,50. Dost'tan yeni ürün var. Pastörize latte 1 litrelik sütlü kahveli içecek 49,50. Tiramisu aromalı protein bar 50 gramlık paket 45 lira. Eti'den muz kremalı bisküvi 61 gram 9,75. Bonart oyuncaklı yumurta olacak 3 tane 20 gram 35 lira. Etigong peynir ve soğan aromalı mısır patlağı var 110 gramlık paket 45 lira. Ülker Coco Star 22 gramlık paket 7,50. Cino sütlü çikolata kaplı bar çeşitleri 25 gram 5 lira. Eti Pop Kek şeftalili yeni ürün 55 gram 11 lira. Ülker'den kek pöti meyveli kek 35 gramlık paket 7 lira. Ülker fındık kremalı gofret 39 gram 7 lira. Choco Prens de olacak 30 gramlık 5 lira. Seven Days kakao kremalı kruvasan 65 gram 19,75. Yoğurt ve mevsim çeşnili kraker var 120 gramlık Ülker Altın Başak 31 lira. Ülker Piko portakal aromalı bar dörtlü paket 29 lira. Torku'dan çıtır gofret 25 gram 3,75. Ülker Karamio karamel 7 gram 4,50. Star Crack mısır çerezi olacak dev boy 150 gram 29,50. Patos Rolls mısır cipsi var 109 gramlık paket 29,50. Evet arkadaşlar, BİM bu şekilde olacak. Bu salı bu ürünler gelecek. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.